üç Ağustos Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün belki de haftanın en rahat ve en olumlu yaşayacak olduğumuz günlerinden birindeyiz. O yüzden bugünü değerlendirmek açısından e, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bugünün enerjileri oldukça destekleyici ve rahat akışta olabilecek olduğumuz enerjilerin de bizimle beraber olduğunu gösteriyor. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz ki dünden itibaren Ay İkizler Burcu'ndaydı. Günün ikinci yarısına geçmişti ve bugün de seyri devam ederken gelin biraz hatırlayalım. Ay İkizler Burcu'nda nasıl bir enerjiyi beraberinde getiriyordu? Hızlı tepki vermek, zihinsel enerjimizle daha dolu, yaratıcı fikirlerle çevremizdeki herkesi etkileyebilecek olduğumuz gibi her şeyi merak etme, öğrenme ihtiyacımızın da e, ön plana çıkacak olduğu bir enerjiyi çalıştıracak ayın İkizler Burcu'ndaki seyri. Bununla beraber e, iletişimde mükemmel derecede başarı odaklı olmak, her konuyu doğal bir hızla e, duyumsamak, bilgi sahibi olmak, öğrenmek, tepkilerimizi hemen göstermek e, gibi durumları da anlattığı e, bir enerjinin aktif olmasıyla beraber yirmi dört saat bana yetmiyor dediğimizde güçlü enerjiler çalışıyor olacak ayın İkizler Burcu'ndaki seyrinde. E, hayatta her şeyi öğrenmek istediğimiz, insanların özel hayatlarına kadar merak ettiğimiz, aşırı meraklı, aşırı eleştirel ve aşırı ilgili olacak olduğumuz bir iki buçuk günlük süreçte olacağız gibi görülüyor ayın İkizler Burcu'ndaki seyrinde. Öğrenmeye, bilmeye karşı büyük bir çekim hissedebiliriz. Yeni bir şeyler öğrenmek istiyorsanız atölyeler, seminerler, eğitimler vermek, eğitimler almak, yeni bir öğrenme sürecine girmek için de gene ayın İkizler Burcu'ndaki seyrini değerlendirmek adına e, faydalı olur. Bunu yapmak isteyenleriniz varsa. Bununla beraber renkli, ilgi çekici, zihinsel yönden doyurucu bir dönemde olduğumuzu anlatırken duygusal açıdan çok dengede olmayacağımızı gösteriyor. Çünkü ay ikizler çok da duygusal bir temayı vermez. Duygusallıktan uzak olan, e, duyguların önüne mantığın geçtiği e, bir e, süreci anlattığı için duygularımızda da ani değişiklikler, iç huzurumuzu sağlamada zorlanmaların da yaşanabilecek olduğu bir enerji olacaktır. Kimi zaman soğuk ve duyarsız olmakla suçlanabilecek olduğumuz gibi e, aslında bunun nedeninin de mantıksal yaklaşım e, temasının ön planda olması olacaktır. E, Yaratıcı bir işte sıkılmadan çalışabilmeyi anlatır Ay ikizler teması. Ama dikkatli olmamız gereken şey ise dikkat e, toplamakta, sürekli aynı işe konsantre olmakta zorluklar yaşarız. Yani burada dikkatin dağılması, aynı anda birkaç şeye yönelmek ya da dikkatimizin e, aynı anda birkaç duruma yönelmesi gibi durumlar söz konusu olabilecek olduğu gibi bir konuyla uğraşırken başka bir konunun bizim ilgimizi çekmesi ve konudan konuya atlayarak bazen bir işi tamamlayamama durumunu da beraberinde getirir açıkçası. Ay ikizler temasında aşk, sevgi e, gibi duygu, e, durumlarla ilgili çok duygusal romantik paylaşımlar yok. E, burada mantığın her zaman ağır bastığı, duyguların biraz yüzeysel kaldığı bir enerjiyi anlatırken ilişkilerimizde de iletişimin ön plana çıkacak olduğu, konuşmak, anlaşmak, entelektüel düzeyde ortak paylaşımlar içerisinde olduğumuz kişilere çekilme durumu söz konusu olur. Kıskançlığı sevmez Ay ikizler teması. Siz şu kıskanç bir partnerseniz ayın ikizlerde olduğu süreçte sevginizi kıskanmak, onu takip etmek, baskılamak, sorular sormak, sorgulamak çok da hoşuna gitmeyecektir e, açıkçası. Hatta ay ikizler temasında siz bu enerjiyi çok aktif edecek olursanız kişinin sizden uzaklaşması, ayrılması gibi bir durumunda söz konusu olabilecek olduğunu söyleyebiliriz. Sorunlarla yüzleşmekten kaçmak ya da ertelemeyi anlatır. Ay ikizler temasını böyle küçük yaramaz bir çocuk gibi düşünebilirsiniz. Sorunların içerisinde olmak, onu çözüm bulmak değil de biraz daha sorunlarla yüzeysel anlamda ha ha tamam oldu bitti ha fırt deyip erteleyip oradan kaçma eğilimi içerisinde olmayı anlattır. Bundan dolayı duygusal anlamda derine inmeyi de sevmez zaten Ay ikizler teması. Ay ikizlerdeyken duygusal anlamda çok derine inmek, kendimizle yüzleşmek gibi bir durumdan ziyade sevdiklerimize bir araya gelmek, keyifli e, vakit geçirmek, ufak ufak dedikodular yapmak e, gibi enerjiyi çalıştırmanın daha eğlenceli olacak olduğunu anlatıyor açıkçası. Bugün Merkür Kiron arasında çok olumlu bir görünüm gerçekleşecek. Üçgen açı aktif olacak. Bu Merkür Kiron arasındaki bu görünümde sözlerimizle, e, hareketlerimizle iletişim kurmuş olduğumuz e, her durum ve her koşulla şifa dağıtabilecek olduğumuzu, başkalarını şifalandırmak, yaraları sarmak, şu anda yaşamış olduğumuz zorlukları aşmak adına yardım ve yardımlaşma temalarının ön plana çıkabilecek olduğu bir enerjinin çalışacak olduğunu gösteriyor. Etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara yardıma koşabiliriz. Yazmak, çizmek, anlatmak, konuşmakla ilgili insanlara şifa dağıtmak, onların kendilerini iyi hissedebilecekleri enerjiyi aktif edebilmek ya da kendi içimizde bizde var olan Geçmişten bugüne taşıdığımız e, durumları, koşulları affetmek, e, kendi içimizde bazı konuları kapatmak, şifalandırmak, yaraları kapamak adına da harekete geçmek adına gene Merkür-Kiron arasındaki bu görünümü çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor. Yani dharma yaratmak istiyorsanız bugünü çok rahat değerlendirebilirsiniz. Diğer bir görünüm ise Venüs-Uranüs arasındaki e, üçgen e, açı. Venüs-Uranüs arasındaki bu üçgen açı bir kere hayatınızda beklenmedik e, bir anda aşkın gelebilecek olduğunu, aşkın kapınızı çalabilecek olduğunu, yeni bir tanışmayla beraber hiç ummadığınız bir alanda, hiç ummadığınız bir kişiye herkesi şaşırtabilecek şekilde bir aşk hikayesine başlanabilecek olduğunu anlatırken hayatın tadını çıkarmak, geleneklere ve kurallara bağlı kalarak bir ilerleme, farklı arkadaş gruplarına dahil olmak, arkadaşlıklarla, arkadaşlarınızla yapılacak yapacak olduğunuz sosyal aktiviteler içerisinde farklı bir şekilde kendinizi göstermek, faaliyetlerinizle ilgili adımlar atmak. Hazır Merkür-Kiron arasında olumlu görünüm varken de yardımlaşma temaları, dernekler, sosyal gruplar, sosyal kurumlar, platformlarla ilgili adımlar atabilecek olduğunuzu gösterirken kendinize değişiklik yapmak istiyorsanız saç gibi, estetik gibi, bakım gibi bugünü değerlendirebilecek olduğumuzda bir enerji işaret ediyor. Ee, aşk ilişkilerimizde uyum ve dengeyi yakalayabilecek olduğumuz gibi para konuları ile ilgili de aniden sizi mutlu edebilecek olumlu gelişmelerin olabileceğini, kendinizi daha rahat, daha olumlu göstermek istediğiniz konular varsa, harekete geçmek istediğiniz konular varsa da bu alanlarla ilgili rahat bir akışta olacak olduğunuzu anlatan bir gösterge. İlişkilerinizde sürpriz gelişmeler, güzel gelişmeler olabilecek olduğu gibi giyim, kuşam, kişilik, estetik, bakım anlamında da gene bir şeyler yapmak istiyorsanız Venüs-Uranüs arasındaki bu görünümü çok rahat değerlendirebilirsiniz. Ee, Ay Güneş arasındaki olumlu görünümde e, özellikle başvurular, talepler, girişimler, iş ve kariyer hayatınızda sözleşmeler, imzalar, anlaşmalar e, yapmak adına e, gerçekten desteklendiğimiz bir enerjiyi ortaya çıkarırken e, maddi ve manevi anlamda aradığınız destekler varsa bu destekleri bulabilecek olduğunuzu, bu desteklerin de e, hayatınızda e, sizinle olmasıyla beraber rahat bir akışta olabilecek olduğunuzu, e, kendinizi göstermek, ideallerinizi gerçekleştirmek, hedef belirlemek, o hedefi belirleyip harekete geçmek adına da gene bugünün enerjisini rahatlıkla kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor. Öğle saatlerinden sonra Ay Merkür arasında bir olumlu görünüm yaşanacak. Konuşmalar, anlaşmalar, ticari anlaşmalar, alım satım konularında desteklenen bir enerjinin bizimle beraber olacak olduğunu gösterirken özellikle Özellikle hassas ve düşünceli yanımızın ortaya çıkacak olması, duygu ve düşüncelerimizdeki dengeyi bularak bir ilerleme içerisinde olmak, e, yoğun konsantrasyon gerektiren işlerde başarılı olabilecek olduğumuzu, iş hayatımızdan e, işimize yarayan pratik çözümler bularak işimizi geliştirmek, büyütmek ya da yeni adımlar atmak, yeni anlaşmalara imzalar atmak, konuşmalar, toplantılar, sözleşmeler adına da yine desteklerin bizimle beraber olması ve kendimizi geliştirmek istediğimiz, eğitimler almak istediğimiz, seminerler, atölyelere katılmak istediğimiz konular varsa da bunlarla ilgili de destekleyici bir enerjinin bizimle beraber olduğunu gösteriyor. Akşam saatlerinde dikkat! Akşam saatlerinde enerji gerginleşecek. Ay Venüs arasındaki kare açının e, gerçekleşecek olmasıyla beraber ilişkilerde doyumsuzluk, dengesiz bir ruh hali, aşırı alınganlık, sinirlilik, kıskançlık, sağı solu belli olmayan davranışlar sergilemek, ayrılıklar, kopuşlar, uzaklıklar, kavgalar, gürültülerin yaşanabilecek olduğunu anlatırken e, ilişkilerde yaşanabilecek her türlü agresyona karşı, çatışmaya ve E, olumsuzluğa karşı dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor gökyüzü bizlere. Akşam saatlerinde ilişkilerin ciddi anlamda sınanacak olduğu bir döneme girecek olmamızla beraber ilişkide özgür olma ihtiyacımızın e, enerjisinin daha fazla çalışacak olması, ilişkide zorlayan durumlarla beraber e, biraz daha çıkmaza girecek olduğumuz bir temayı anlatıyor. Arkadaşlıklarımız, dostluklarımız ve para kazançlarımızla ilgili de kayıplar vermek, gereksiz risklerden uzak durmamız gereken bir saat diliminde olduğumuzu da gösteriyor gökyüzü bizler adına. Evet, akşam saatlerine kadar rahatız ama akşam saatlerinden itibaren zorlaşacak olan enerjiyle beraber biraz da yarına sanki bizi hazırlarcasına zorlu etkilerin bizimle beraber olacak olduğunu gösteriyor gökyüzü. Şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Güzelliklerle dolu olan harika bir gün ve zaman geçirmeyi diliyorum hepimiz adına. Hoşça kalın.